Dönem içerisinde.
Şu an bu arada günaydın. Teşekkür ederiz burada olduğunuz için sizlere de. Şu an Belediye Sendikası Muğla Şube Başkanı Ender Akbay.
Sizi tanıyalım önce, ismi soyisiniz.
Biz yıllardır Bodrum Belediyesi'nde örgütlüyüz. Bugüne kadar tabii ki ufak tefek işten çıkarmalar oldu. Ama Deniz Bey'in de söylediği gibi bu dönemde başkanımız personelin fazla olduğu ile ilgili söylemlerde bulunuyor. Ama sürecin içinde geldiğimizde bugün bizden böyle haksız olarak atılan ilk kez Deniz Bey'le başladı. Ve ufak tefek hataları olan arkadaşlarımızın işlerimizi, yolumuzu ayırdığımız arkadaşlarımız var ama bunların hataları var. Yani işe gelmemek gibi veya farklı eylemleri gibi süreçler yaşadığımız ayrılan arkadaşlarımız var. Evet, Deniz arkadaşımızın, yoldaşımızın da dediği gibi bir söylem dolaşıyor. Biz bunun önüne de geçmek için bugün çok da uzun süreli olmamak, ikili diyalogları koparmamak adına bugün kısa süreli de olsa bir 45 dakika, bir saat bir oturma eylemi gerçekleştireceğiz. Ondan sonra bunları arttırarak devam edebiliriz. Eğer bu hukuksuzluk devam ederse. Tabii ki bu genel merkeze de yansıyacak. Bunun bir benzerini İzmir'de yaşadık. Ve arkadaşlarımız yavaş yavaş tekrar işe dönüşlere başladı. Buradaki süreç dediğim gibi bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Rahatsız, tedavisi devam eden Deniz arkadaşımızın tekrar işine dönmesiyle ilgili bir süreç yaşatacağız. Bakalım inşallah hayırlısıyla bitiririz diye düşünüyoruz. Dediğimiz gibi bizim amacımız bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek. Başkanımızla ikili diyalogları tekrar devam ettirebilmek için uzatmayacağız. Ama baktık ki iş uzuyor, bu sefer biz uzatmaya başlayacağız. Süreç böyle devam edecek arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Başkanın işten çıkarırken ki gerekçeleriyle, iş akdi feshedilirken gerekçeleriyle sosyal medya üzerinden açıkladığı gerekçeler arasındaki farkı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şu anda dediğim gibi süreci biz de takip ediyoruz ama bizim söylediğimiz şey şuydu. Bizim evet başkanımız bazen sosyal medya üstünden şeyler, bizim içeri personelimizin çok fazla sayıda olduğunu, dışarıda çalışanlarımızın az olduğu, evet doğrudur. Belki şeydir ama biz söylediğimizde şunu söylüyoruz. Sezonun ortasındayız. Kimseyi ekmeksiz bırakmak. Çünkü herkes işini bir şekilde bulmuş. Çalışacak pozisyonunu ayarlamış ve şöyle anlatmaya çalışacağım, açacağım konuyu.
O anlamda sormadım soruyu.
Sürecin içindeki şey şu. Biz söylediğimizde şu. İkinci bir işi önerin. Yani bir anda çıkış yapmayın.
Belki ihtiyacı var. Dediğim gibi tedavisi var, şeyi olan var, hastası olan var. Sürecin içinde dersiniz ki başka bir işte uygun olarak bize çalışmakta yardımcı olur musunuz dersiniz. Evet, ihtiyacı olan insanlar da gelir size çalışmaya devam eder. Bunun bir örneğini Kültür AŞ'de kapatacağı için söyledi. Biz de gittik konuştuk kendisiyle. Söyledi başkanım, eğer ihtiyacı olan varsa gelsin başvursun. Şu şu birimlerde çalışacağız. Evet, buna başvuran arkadaşlarımız var. İşe başlayan arkadaşlarımız da var. Burada örneği aynı şekilde olmalıydı. İkinci bir tercih verilmeliydi diye düşünüyoruz. Düşüncemiz bu. Ve bu diyaloğu kapatmamak adına da görüşmeleri sürdüreceğiz. Yani. Teşekkür ederim. Farklı bir şey var mı?
Yok, sorun bu değildi esasında. Sosyal medya üstünden de işten
Benim çıkarımı planlama gereği
He,
çıkarılmasıyla ilgili
gerek olmadığı da sonra da
anladım.
söylediği, iddia ettiği gerekçelerle tebliğ edilenler arasında dağlar kadar fark olduğuna cevap istemiştim.
huzursuzluk yaratıyordu, itiraz ediyordu falan diye sosyal medyada
Bununla ilgili süreci bir sonrakinde söylesek daha net olur mu? Tamam.
Şu göreviniz neydi Deniz Bey belediyede?
Metin yazarıyım ben.
Şu ana kadar kaç tane kitapta metin yazarlığı yaptınız?
9 yıldır metin yazarıyım. Kendi yazdıklarım dışında Bodrum Belediyesi Kültür Yayınları'nın kurulmasını sağladım. 28 tane başka yazarların Bodrum'la ilgili kitaplarının basılmasını sağladım. Kamuoyu açıklamasında da belirttiğim gibi 2000'e yakın akademik tezi tarayıp 200 küsür Bodrum'la ilgili tezin yayınlanma iznini alarak arşivledim. Bodrum Belleği'nin kurulması tek hayalimdi.
28 tane mi kitap?
Başka yazarların yazdığı 28 kitap. Toplamda 40'ın üzerinde kitap, kitapçık yayınladım.
40'ın üzerinde. Tamer Bey başkanlığı döneminde kaç kitap çıktı belediyede?
Hiç çıkmadı.
Hiç çıkmadı. Hiç mi çıkmadı?
Hayır.
Yarım şu anda çıkmaya, yani yarım kalan kitap var mı? Böyle şey çalışılmakta o.
Var. Avram Garanti Bodrumlu'nun yazdığı Bodrum Tarihi kitabının Türkçesini yayınlamıştık. İngilizceye çevrildi, bekliyor.
Niye bekliyor?
Sayın Başkan kamuoyu açıklamasında da belirttiğim gibi kendisiyle yaptığımız ilk toplantıda, yani bir yıl önce, ben kitap, kültür, bellek istemiyorum dedi.
Kitap istemiyorum.
Evet.
Başka var mı yarım kalan kitap?
Var. 3,5 yıl çalışmalarını sürdürüp hazırlayıp yazdığım İz Bırakanlar kitabının İngilizcesi bekliyor. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e bir idareci Hilmi Uran kitabı bekliyor.
Görmüş göreyim. Hilmi Uran kitabı.
Evet.
Peki dışarıdan gelen başka talepler var mı?
CHP üzerine notlar bekliyor.
Yani reddedilen, kabul edilmeyen bu tip çalışmalar? Mandalinci döneminde, Başkan Mandalinci.
Bir buçuk yılda Tamer Bey herhangi bir kitap istemediğini açıkça söyledi ve buna da uygun davrandı.
Bodrum'da kitap istemedi.
İşte bu kitap, bellek ve kültür istemiyorum diyor.
İlginç.
Kendisiyle yaptığım toplantıda bana şifayen ilettiği şey bu.
Ama bir önceki Ahmet Bey döneminde kültürün başkenti olacak Bodrum diye bir iddia vardı, anladım.
Yani ben o zaman kendisine de sordum. Benimle ne yapmayı düşünüyorsunuz? Mumcular'da kitaplık var. Orada gideyim çocuklarla beraber olayım. Ben kitapları yazmaya devam edeyim. Hayır dedi. Zaten Mumcular'da kitaplık da kapatıldı.
Yani o zaman metin yazarlığına gereksinim yoktur. Kitap basmayacağız. Kültür istemiyoruz, sanat istemiyoruz da mı örtüşüyor anladım.
Yani planlamasında kültür olmayınca planlamada bana yer olmamış oluyor. Oysa ben toplu sözleşmeli ve sendikalıyım.
Ya bu bir anlamda sizin bu işten çıkarılmanız değil de belediyenin kültürü, sanatı, kitabı tasfiyesi gibi mi de anlamak lazım yani.
Böyle bir işten çıkarılamaz. Son noktası olmuş olur. Çünkü ben alanında görevi tanımlı tek metin yazarıyım.
Belediyenin kültüre bakış açısını da, sanata bakış açısını da bu hareket zaten bir şekilde son dönemde ifadesi oluyor aynı zamanda.
Onu da sizin yorumlarınıza bırakayım. Yani siz de Bodrum'da yaşıyorsunuz. Ahmet Bey döneminde yayınlanmış yaklaşık 30'a yakın kitap var.
30'a yakın.
Evet.
Mehmet Kocadon dönemi, Mehmet Bey döneminde, Sayın Mehmet Kocadon döneminde,
Tamer Bey döneminde herhangi bir kitapla karşılaşmadınız. 20'ye yakında onun döneminde.
onun döneminde var. Şu anda sıfır.
Yani Bodrum Belediyesi Kültür Yayınları oluşturuldu 9 yıldır. Ben bu görevi Mehmet Bey döneminde kabul edip geldiğimden bu yana Bodrum Belediyesi Kültür Yayınları oluşturuldu. Ve bunu da şurada şu anda iptal edilmiş olan Halikarnas Bodrum Belleği ile taçlandıracaktık. Mimarlık kitaplığındaki hocalarla, ki Yiğit hocam da burada, inanılmaz bir çaba harcandı. Uluslararası bağlantılar kuruldu. Ve bunların hepsini gönüllü yaptı hocalar. Süha Özkan, Ahmet Berk, Teoman Başarır, Şefik Onat. Ama gel görelim bunların hepsini elinin tersiyle itti.
Aa, evet.
Benim belleğe ihtiyacım yok dedi. Oysa bu toplumun gerçekten belleğe ihtiyacı var. Bodrum'un kat ettiği 3500 yıllık tarihin ortaya çıkaracak, araştırmacılara kapı açacak tek şey Bodrum Belleği'dir. Ama Tamer Bey, Bodrum Belleği için üstelik de öğretmen olan ve annesini vefat ettiğinde buna bağlı protokolle verilen binayı kendi özel arkadaşlarına tahsis etti. Plan proje dairesi kuruyorum diye Tamer Karadağlı'yı başına getirip onu mimarlık baş danışmanı yapıp belleğe ihtiyacım yok deyip ofis yaptı. Ofis olarak da orada duruyor.
İmar üzerine çalışan bir ofis değil mi? Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.